Ya çarşıya, pazara Türkiye'de gittiğin zaman inanın bana cebine 100 lira koyduğunuz zaman, bak 100 lira koyduğunuz zaman eskiden pazara gittiğinizde belki bir haftalık yemeğinizi, gıdanızı alabiliyordunuz. Şu anda 100 lirayla inanın bana 3 kilo meyve alamazsınız. Ateş pahası, en ucuz etin kilosu 75-80 liraya çıktı. Ülkemizde emekli maaşı ortalaması 1700 lira. Yani 185 euro Türkiye'deki emekli maaşı ortalaması. Hadi geçinin bu parayla. Türkiye'ye böyle kalsın istiyorlar. Doğalgazını, petrolünü çıkarmasınlar. İşçi, memur, gariban vatandaş, emekli vatandaş aç kalsın istiyorlar. Ondan bugüne kadar bu ülkeyi hiçbir zaman kabul etmediler Avrupa Birliği'ne. Etmeyecekler. Vize serbestliği vermeyecekler. Olmayacak. Bunu benim kadar siz de bu ülkeleri yöneten devlet başkanları da biliyorlar. Şimdi çıldırmış vaziyetteler. Akdeniz'de doğalgaz var, bulduk. Zaman ve mekan açıklanacak. Herkes buluyor, bir biz mi bulamayacağız? Var zaten, bulduk. Ama inanın bana değerli izleyicilerimiz, gün gelecek Türkiye'ye ne olursun gel Avrupa Birliği'ne katıl. Gün gelecek ne olursunuz sizin vatandaşlarınıza biz vize serbestliği verelim diyecekler. Ya Allah'tan korkun ya. Bulgaristan ekonomisini biliyorsunuz. Aç sokaktalar. Gidin Fransa'ya, Paris'e, trafik ışıklarındaki dilencilere kadar Fransalı değil mi? Romanyalı değil mi? Rusya'dan ayrılan ülkeler aç, sefil değil mi? Bunlar Avrupa Birliği'ne alınıyor ama Türkiye alınmıyor. Niye? Korkuyorlar. 83 milyon nüfus. Avrupa Parlamentosu'nda ne kadar kişiyle temsil edilecek? Bakın güce bakar mısınız? Büyük potansiyel. Toprakları verimli. Tarım var. Genç nüfus, genç beyinler var. Savunma sanayi, askeri sahadaki gelişmeler çok ciddi oranda artmış vaziyette. Kendi savunma sanayi her gün ciddi oranda artıyor. Korkuyorlar. Korkuyorlar. İnanın bana Türkiye bu kadar güçlü olmasaydı bugüne kadar boğarlardı bizi. Bak boğarlardı bizi. Hep tehdit ediyorlar ama. Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas bu hafta Türkiye'ye gelecekti. Türkiye Oruç Reis adlı arama sismik gemisini Doğu Akdeniz'e gönderdi diye bu ziyaretini iptal etmiş. Arkadaşlar, izleyenlerimiz, saygıdeğer izleyicilerimiz, üzüldük mü Heiko Maas'ın, Almanya Dışişleri Bakanı'nın bu haftaki Türkiye ziyaretini iptal etmesine? Çok mu üzüldük? Bir şey mi kaybettik?
Çok üzüldük değil mi? Heiko Maas neden Oruç Reis gemisi gidip kendi karasularımızda arama yapıyor diye Türkiye'ye olan ziyaretini iptal etmiş. Vah be, bu gece artık ben yatamam. Siz de yatamayın bu dertten. Bak ne diyorum, hep tehdit, hep tehdit, hep tehdit. Gelme. Allah aşkına gelme. Lütfen rica ediyorum Sayın Heiko Maas, Sayın Almanya Dışişleri Bakanı, seni seviyoruz, sayıyoruz. Almanya'daki vatandaşlarımız da seni çok seviyor, çok sayıyor. Bu gece yatamazlar. Ne olur Türkiye'ye gelme. Ya da özel uçak gönderelim. Gel. Çok üzüldük. Bak Heiko Maas Oruç Reis gemisinden dolayı Türkiye'ye darılmış, gönül koymuş. 1 Kg baklava alalım. Heiko Maas'ın evine gidelim. Ya yapma etme diyelim Heiko Maas'a, Almanya Dışişleri Bakanı'na, olur mu? Antep baklavası şöyle güzelinden cevizli böyle ya da ev baklavası yapalım. Heiko Maas'a götürelim. Çok çok üzüldük yani. Heiko Maas'ı niye üzüyorsunuz? Niye arama yapıyorsunuz kardeşim siz? Akdeniz'de niye arama yapıyorsunuz? Yazık günah ya. Bu adam küsmüş bize. Almanya Dışişleri Bakanı bize küsmüş. Bak küsmüş. Gelmem diyor. Oruç Reis'i geri çağıralım Sayın Cumhurbaşkanım. Heiko Maas'ı küstürmüşsünüz ya. Olacak iş mi ya? Yapmayın ya. Aramayın. Doğalgaz aramayın. Rusya'dan alın doğalgazı. Başka ülkelerden alın doğalgazı, petrolü. Cari açık büyüsün. Türkiye diğer devletlere sürekli olarak muhtaç halde kalsın değil mi? Ya şu Oruç Reis'i çağırın kardeşim geriye ya. Heiko Maas küsmüş bize ya. Azerbaycan, kardeş Azerbaycan Dağlık Karabağ'ı geri almak için mücadeleye devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Almanya, Berlin'de değerli izleyicilerimiz Azerbaycan ve Türkler birlikte bir miting yapmışlar. Berlin'deki bu mitinge de çok sayıda bizim vatandaşımız da katılmış ve Azerbaycan'a olan desteklerini gösterdiler değerli izleyicilerimiz. Almanya Azerbaycanlar Birliği Başkanı Sayın Yaşar Musayev mitingde bir açıklama yapmış ve şunları söylemiş. Mitinge katılan Azerbaycanlılara, Türk kardeşlerimize ve barışa, adalete, hürmeti olan Almanlara ve diğer tüm bütün sivil insanlara teşekkür ederim. Ermenistan, Azerbaycan'ın Karabağ'ı 30 yıldır işgali altında tutuyor. Biz Azerbaycan halkı olarak 50 milyonluk Azerbaycan halkı olarak işgali kabul etmiyoruz. Biz buradan ilan ediyoruz ki Karabağ'ın ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü temin edeceğiz. Buna kimsenin şüphesi olmasın diyor Sayın Başkan Yaşar Musayev. Almanya Azerbaycanlar Birliği Başkanı. Evet, Azerbaycan kendi öz toprağını, Kendi toprağını 30 yıldır işgal altında, Ermenilerin işgali altında olan toprağını almak için mücadele ediyor. Türkiye'nin çok büyük katkısı var. Savunma sanayimizin gelişmesinin önemini anlıyorsunuz. Şu an Azerbaycan ilerliyorsa Türkiye'nin sahip olduğu teknolojik güçler sayesinde değerli izleyicilerimiz bunu yapıyor. Teknolojimiz muhteşem. O gördüğünüz operasyonlarda kullanılan SİHA'lar ve diğer teknolojik aletlerin hepsi Türk malı değerli izleyicilerimiz. Bugün Azerbaycan'ın kendi topraklarını alıyor olması Türkiye'nin sayesindedir. Bunun da bilinmesi gerekiyor saygıdeğer izleyicilerimiz. Mutlak surette bunun önemini kavramamız gerekiyor. Bakın, Minsk üçlüsü var. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Fransa geliyor, eş başkanlar. Bunlar Fransa başta olmak üzere Ermenistan'a şu anda bu işi çözmek için kurulan grup, tarafsız olacağı beklenen 30 yıldır da çözmeyen grup şu anda Ermenistan'a silah yardımı yapıyor. Fransa başta olmak üzere. Silah yardımı yapıyorlar Ermenistan'a. Zaten 30 yıldır masada duran, çözülemeyen bu grubun durması da hata. Şimdi de ateşkes çağrısı yapıyorlar. Gelin ateşkes yapın. Neyin ateşkesi kardeşim? Adamın toprağını sen 30 yıldır almışsın. Sivilleri bombalıyor Ermenistan, öldürüyor, şehit ediyor. Ve silah veriyorlar. Fransa'nın verdiği silahlarla şu anda Azerbaycan halkını vuruyorlar. Gence'yi vurdular. Bakü'den sonra Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri Gence'de evlerinde gece 2'de yatan çoluk çocuk demeden pek çok insanı katlettiler. Hocalı katliamından sonra Gence katliamını bugün yaptılar, yapıyorlar. Füzeler atıyorlar, alçaklar, hainler. Minsk üçlüsüymüş. Allah sizi tepenizden baktırsın. Neyi çözdünüz ki bundan sonra bunu çözeceksiniz? 30 yıldır bu adamların kendi öz toprakları işgal altında. Neyi çözdünüz? Azerbaycan bekledi, bekledi, bekledi. Baktı olmuyor. 27 Eylül sabahı, bir pazar sabahı başladılar operasyona. Hemen ardından aman ateşkes. Ya neyin ateşkesi kardeşim ya? Ne diyorsunuz siz ya? Adamın sen evine bombaları yağdırıyorsun. Gece çoluk çocuk demeden öldürüyorsun, katlediyorsun. Ateşkesmiş. Ayıp ya. Yunanistan Dışişleri Bakanı da Erivan'a gitmiş. Ermenistan'ın başkenti Erivan'a destek ziyaretinde bulunmuş. Bak, bunların hepsi Türkiye düşmanı. Türkiye için yapıyorlar bunların hepsini. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos neymiş? Nikos Dendias. Bak bak bak. Ermenistan ziyaretinde bakın ne demiş.
Hokkabaza bak. Ankara'nın müdahalesi gerçekten endişe verici. Bak bu Yunanistan Dışişleri Bakanı da çok endişe duyuyormuş Türkiye'nin Azerbaycan'a yardım etmesine. Bak hokkabaza bak. Şunları diyor. Yunanistan, Ermenistan, Kıbrıs, Rum işbirliği arttırılmalı diyor. Bak Yunanistan, Ermenistan, Kıbrıs, Rum. Baba baba hokkabaza bak. Bütün Türkiye düşmanlarını bir araya topluyorlar. Ve şunu söylüyor. Türkiye bu olayın baş sorumlusudur diyor. Ve o Ermenistan'da gidiyor adam, Ermenistan'da şunu söylüyor. Diyor ki Türkiye diyor Akdeniz'deki aramalarını durdurmalı diyor. Bak adamın karın ağrısına bakar mısın? Yunanistan'a gidiyor. Destek ziyaretinde bulunuyor ve bu açıklamayı yapıyor. Biliyorsunuz terör örgütü PKK'nın kampları nerede vardı? Ermenistan'da var. Nerede vardı? Yunanistan'da vardı biliyorsunuz. Türkiye'ye karşı kurulmuş olan bu terör örgütü PKK bu ülkeler tarafından besleniyor. Türkiye düşmanı bunlar. Ermenistan, Yunanistan, Güney Kıbrıs, Rum kesimi yıllarca terörü beslediler. Almanya yıllarca teröre ev sahipliği yapmadı mı? Hala Almanya'nın her yerinde kol geziyorlar. Açık açık. Avrupa Birliği terör örgütü PKK'yı terör listesine koymadı mı? Koydu. E niye o zaman müdahale etmiyorsunuz? Teröristler kol geziyorlar. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da, Fransa'da. Her yerdeler. Avrupa Birliği parlamentosuna kadar girmediler mi? Niye? Niye kardeşim? Niye? Her şey sözde. Siz Türkiye'nin müttefiki falan değilsiniz. Her şey sözde. Bunların hepsi Türkiye düşmanı. Anlatıyorum bak, somut olaylar veriyorum. Somut örnekler veriyorum. Daha ne demem gerekiyor? Sizlere soruyorum. Ne yazmamız gerekiyor daha?